Sevgili çocuk merhaba. Bu gece benimle hayal sinemasında Peygamberimize doğru, sallallahu aleyhi ve selleme doğru yolculuğa hazır mısın? Tamam, ben hazırım. Şimdi yatağına uzan, olur mu? Hatırladın mı? Peygamberimize selavat getiriyoruz. Hadi bakalım ona selam verelim. Peygamberimiz selam verildiği zaman biz duymasak bile o bize cevap verir. Biliyorsun değil mi sen bunu? O yüzden çok özeldir ona selam vermek, onu hatırlamak, ona dua etmek. O nedenle biz de hayal sinemasına başlamadan önce ona selavat getirelim, tamam mı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Oo, işte bak. Kusva ve hayal bulutu uzaktan bize doğru geliyorlar. Sen yolculuğa hazır mısın? Eğer hazırsan Kusva'nın ipine sımsıkı tutunmalısın, tamam mı? Evet sevgili çocuk, düşmeni istemem. Hadi bakalım bin sırtıma. Tuttun mu sımsıkı? Bir de sımsıkı sarılsan bana ne kadar iyi olur. Sarıldın mı? Tamam, çok teşekkür ederim sevgili çocuk. Sevgini hissetmek bana çok mutluluk verdi. Evet, hayal sineması başlıyor. Zaman tüneli açıldı ve yolculuk bu sefer nereye olacak merak ediyor musun? Kusva, çok merak ediyorum. Bize nereye gittiğimizi söyler misin? Baksana, sevgili çocuk da merak ediyor. Elbette söylerim. Ama önce sizi varacağınız yere götüreyim. Olur mu? Sonra anlatmaya zaten başlayacağım. Tamam, öyle yapalım. Ben de 1 2 3 deyip parmağımı şıklatayım. Zaman tünelinde yolculuğumuz başlasın. 1 2 3. Of, zaman tünelinde nasıl da kaydık hızlıca. Ah, nereye baktık? Nereye geldik? Nereye gördük? Aa, bir evin önündeyiz Kusva. Evet Nurşen Hanım. Sevgili çocuk, sen de merak ettin mi? Bu kimin evi acaba? Abdülmuttalib'in evinin önündeyiz. Aa, Peygamberimizin dedesinin evi yani. Doğru. Tamam. Biraz ondan bahsetmek istiyorum size, tamam mı? Olur. Olur tabii ki. Sevgili çocuk, sen de kabul ediyor musun? Tabii ki kabul ediyoruz. Peygamberimizin dedesinin 9 tane oğlu vardı. Onun oğullarından birinin adı da Abdullah. Abdullah'ın hem huyu hem de çok yüzü güzeldi. Aa, öyle mi? Abdullah, bir dakika. Ben sanki bir şeyler anladım gibi. Evet evet. Ben devam edeyim. Tut aklında Nurşen Hanım sen onu, tamam mı? Ben devam etmek istiyorum. Olur, peki, et bakalım. Abdullah büyümüş. Tam. Aa.
Kaç yaşına girmiş? 24 yaşına girmişti. Peygamberimizin dedesi onu evlendirecek kişiyi arıyordu. Sonunda karar verdi. Vehb'in kızı Amine. Amine huyunun ve yüzünün güzelliğiyle dikkati çekiyordu. Çok güzel şiir okurdu. Oo. Bak duydun mu sevgili çocuk? Peygamberimizin... Lütfen Nurşen Hanım ya, söylemeyin. Ben söyleyeceğim. Devam ediyorum. Peki. Kusma. Ben de dinliyorum. Sen de dinliyor musun sevgili çocuk? Amine'nin babası Vehb'e giderek Abdülmuttalip isteğini bildirdi. Oğlu Abdullah'a kızını istediğini söyledi. Vehb, yani Amine'nin babası onu büyük bir sevinçle karşıladı. Ben de senden bu soruyu bekliyordum. Dün akşam dedemiz İbrahim Peygamber'i rüyamda gördüm. Bana kızım Amine'yi senin oğlun Abdullah'a vermemi söyledi, dedi. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip çok heyecanlanmıştı. Bir de eşim Berre rüyasında büyük bir nurun bizim evimize doğduğunu görmüş. Bu nur her yanı pırıl pırıl aydınlatıyormuş. <gasps> Wow! Aynı zamanda iki güzel rüya. Birinin rüyasına Hazreti İbrahim giriyor. Birinin rüyasına da nur giriyor. Abdülmuttalib'e bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek Allah'a tekbir getirdi. Duyduklarına çok mutlu olmuş. Aha! Evet, iki arkadaş birbirleriyle anlaştılar. Peygamberimizin annesi Amine ile babası Abdullah'ın düğünlerini yaptılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hamile olduğunda alnında Hazreti Amine'nin büyük bir nur vardı. Evet. Yani böylece ağzından kaçırmış oldun. Abdullah'la Amine Peygamber Efendimizin annesi ve babasıymış. Evet ya, zaten baştan beri onu anlatıyordum. <laughs> Buldunuz.
Ama sonra tekrar devam etmek istiyorum. İzin verir misin? Tabii ki izin veririm. Sevgili çocuk, duyduklarına inanabiliyor musun? Evet, Peygamber Efendimiz'e hamile annesi, yani annesinin Amine'nin karnında. Peygamberimiz henüz doğmamışken babası Abdullah ticaret için başka bir ülkeye gitti. Dönüşte hastalandı. Medine yakınlarında dünya değiştirdi. Yani Peygamber Efendimiz'i görmeden mi dünya değiştirdi? Evet. Evet Nurşen Hanım. Dünya değiştirmek ne demek Kusva? Ben çok merak ediyorum. Yani bizim yaşadığımız değişik dünyalar var. Mesela annemizin karnında bir dünya içerisindeydik. Orası başka bir yerde. Orada hiç yemek yemiyorduk. Annemizin yedikleriyle besleniyorduk. Orada hiç güneş görmüyorduk ama çok mutluyduk. Oradaki zamanımız doldu. 9 ay sonra bu dünyaya geldik. Bu dünyada güneşi görüyoruz. Yemeği topraktan yetişen besinlerden yiyoruz. Ağzımızla çiğniyoruz. Bu dünya başka bir dünya. Evet, burada da zamanımız dolunca başka bir dünyaya gidiyoruz. Onlara oraya da öbür dünya deniyor. Ahiret dünyası yani. Peygamberimizin babası da zamanı doldu, oraya gitti. Yani onların görüşmesi öbür dünyaya kaldı. Evet sevgili çocuk. Anladın mı beni? Ölüm dünya değiştirmektir. Yani bu dünyadaki hayatımız biter, öbür dünyada başlar. Üzülme, olur mu? Peygamberimizin babası da bu dünyada hayatı bitmiş, öbür dünyada başlamış. Peygamber Efendimiz de bu dünyadaki yaşamı bitince öbür dünyaya gidince birbirlerini görebilirler. Evet sevgili çocuk, sana anlatacaklarım bu kadar. Hadi, hadi, hadi sevgili çocuk, gitme vakti geldi. Sırtına bin Kusva'nın. Bindin mi? Sımsıkı tutun. Gökyüzüne doğru çıkıyoruz hayal bulutuyla birlikte. Zaman tüneline girdik. Ve 1, 2, 3. Yatağındasın. İyi uykular, iyi geceler, mutlu, mutlu rüyalar. Sevgili çocuk, hoşça kal.